İki metrekare ateşle başlayan, su bulunamadığı için bütün ormanı saran yangın.
Evet. Az önce buradaki dağ köylüleri kaçarak indiler. Köylülerin serzenişleri işler acısıydı. Buradaki iş makinelerinin ufak bir ateşken söndürüp söndürmeden gitmeleri, kaçmaları sonucunda buradaki Köyceğiz'in üstü. Sayın Başkanım, bu mevki neydi?
Burası Sazak.
Sazak mevkiindeki yangın inanılmaz bir hal aldı. Ve Sayın Milletvekilimizin demesine göre bu yangın Denizli'ye doğru gidecek. Bir an önce buna müdahale edilmesi lazım havada. Bir an önce.
Özellikle yakarken, bakarken abi yani profilden profilden.
Evet.